Videomuzda Alpella ayıcık kek deneyeceğiz. Ben ilk defa gördüm markette. Bim marketlerde gördüm. Böyle e, bayanın biri, hanımın biri böyle üç beş tane alıyordu koliden. Böyle koliyle koymuşlar. üç beş tane alıyordu. Benim de dikkatimi çekti. Dikkatimi çekince baktım. Daha önce hiç görmediğim bir şey Alpella ayıcık kek. Hani böyle Ozmo'nun var ya ayıcık şeklinde keki. Acaba ona mı benziyor? İçi dolgulu mu dolgusuz mu bilmiyorum. Şimdi açıp hep beraber bakalım ayıcık kekin özelliği neymiş acaba? Sadece şekli mi? Fakat açılmıyor. Ambalaj yapışmış. Şöyle biz de tersten açarız. Ne yapalım? Hemen. Normalde arkadaşlar yani hiç böyle zorluk çekmem bir şey açarken. Ama artık böyle bu video çekme ortamı mı desem, heyecandan mı desem bilmiyorum. Ve bakalım. Hmm, bu taraf çikolata. Çeviriyorum. Oo. <laughs> Bu ayıcıktan ziyade böyle bir şey gibi, böyle biblo. Neye benziyor bu ya? Tam hani ayıcık da diyemeyeceğim ama demek ki ayıcıkmış. Onlar ayıcık yapmış. Bakalım şekline. Evet. Evet, ayıcık. <laughs> Güzel. Bakalım tadına şimdi. Şöyle içi dolgulu muymuş merak ettim. Aa, içerisinde çikolata dolgusu var. Tamamdır. İçinde arkadaşlar çikolata dolgusu var. Hemen tadına bakayım. Hmm. Yumuşacık. Daha yeni pişmiş gibi. Yani bayağı nemli. Onu söylemek istiyorum. Nemli. Tekrar bakacağım. Bayağı şekerli. Ama evet, çikolatalı. Çikolata katmanı ince değil. Kalın yani, dişe dile geliyor. Evet. Şekerli, yumuşacık, içi dolgulu bir kekmiş. Demek ki Alpella ayıcık kekin içerisinde ne varmış? Çikolata dolgusu varmış. Ben de şimdi öğrenmiş oldum. Dediğim gibi o bayan böyle üçer beşer tane alıyordu. Ben de böyle merak ettim. Ama bunu bir taneyi bitiremeyeceğim. Bana ağır geldi. Ama güzel, sevimli, değişik bir ürün olmuş. Şöyle bakın. Tekrar göstereyim. Yumuşacık. Gerçekten yumuşacık. Çok beğendim. Yumuşaklığını çok beğendim. Sonraki videolarda ve yepyeni ürünlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.